Hey sen, lütfen bu videoma like atıp Zombi Baba De kanalına abone olursan çok sevinirim. Ayrıca Mustafa Er ve Mustafa Erfan kanallarına da abone olursan daha daha çok sevinirim. İyi seyirler.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Huysuzların labirentinde ne işiniz var?
Öylesine valla gezmeye geldik. Ana dursanız oğlum yerinizde.
Durmak yok, yola devam ana, dursanıza la.
Sen kendin durmak yok dedin huysuz, ana ne oluyor mama çekilsin önümden. Allah'ım yarabbim oğlum azıcık yavaş olsana. Ana huysuzun işi bitti valla, görüyorsunuz. Çok güzel ödüller düştü. Huysuz bir daha bizim yolumuza çıkayım deme, tamam mı?
Siz görürsünüz. Gene geleceğiz.
Ay sen ay. Hadi bakalım açalım kapıyı.
Tepe gözler saldırın şunlara.
Oğlum Tepegöz'de sakin olun, biz size saldırmak istemiyorduk. Ana dursanıza la. Dursanıza Tepegözler, durun.
Durmak yok. Tepe gözlerin labirentine girmeniz yasak.
Demek yasak ha, sana bakalım. Ana ne yasaymış da öyle. Siz biteceksiniz ay sana Tepegöz. Allah'ım yarabbim, Herobrine'ler saldırıya başladı oğlum, saldır şunlara. Saldırıyorum mama, saldır.
Durduracağız sizi. Alın size. Oo!
Ay sen Herobrine al.
Herobrine'ler saldırın şunlara. Çok güçlüler.
Hayır. Oğlum gel buraya, kaçmamız gerek, çok kalabalıklar. Mama sığınağa giy, sığınağa. Allah'ım yarabbim, sığınak burada. Allah'ım kırmam lazım şunu Allah. Oğlum gir sığınağa gir. Girdim vallahi, alın size.
Herobrine'lar işlerini bitirin.
Ee, mama sığınak kapısını kapa. Kapayamıyorum. Burada durmamız gerek.
Saldırın Herobrine'lar, ileri.
Mama sen değilsen Herobrine'ler kapımıza kadar geldi. Allah ne oluyor? Allah'ım yarabbim, bombayı kafama atıyorsun. Alın da size.
Askerler saldırın, dev Herobrine'lar ileri.
Allah'ım yarabbim, mermimi bile daha dolduramıyorum. Oğlum saldır. Ben ne yapıyorum mama, Allah sen şunlara.
Eh, az kalsın adadan aşağı düşecektim. Oğlum gel buraya. Ya, alın siz Herobrine'i alın.
İşinizi bitireceğiz. Kral Herobrine neredesin?
Buradayım. Aa, aşağı düştüm. Askerlerimi nasıl öldürdünüz?
Öldürdük işte, pes et.
Asla öldüreceğim sizi. Aa!
Mama roket at, roket. Attım oğlum. He, onun işi bitti. Ne oldu la Kral Herobrine, işin bitti. Yok ettik mama, hepsini kıyameti durdurduk. Ulan beyaz dev kurt adam, işin bitecek senin.
Au, çocuklarım, bu köye saldıracağız.
Sen masum bir insandın, ne saldırması, ne diyorsun sen, senin beynini yıkamışlar. Oğlum bunun beyni yıkanmış, saldır şuna, al sana.
Benim çocuklarım bana saldıramaz. Au!
Mama saldır şunu, al sana.
Siz göreceksiniz. Aa!
Kurt adamın gücünü hissettin mi bakalım? Oğlum hissetmiş valla damarlarına kadar. Ana gel.